Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde e, zamirin fail olma durumundan bahsediyor idik. E, maalesef e, bir duraksama oldu videoda ve yarım kalmış idi. Darabna'daki na'nın muttasıl e, fail olmasından bahsetmiştik. Kaldığımız yerden devam edelim. Daha sonra e, failin e, açık isim, zahiri isim olması e, konusuna geçelim inşallah. E, ve fil fiili, fiilde öyle fiil ki el muhatabati, muhataba olan, yine öyle fiil ki el müfredeti, müfret olan. Nerede? Fi gayril mazi. Burada bir yanlış e, yazılma var. Ama orijinal e, izhar kitaplarında bu şekilde değil. Fi gayril mazi, mazinin dışında. Evet. Mazinin dışında, maziden başka yerlerde müfret muhatabadadır. Ve hüve bu mazinin dışındaki, e, mazinin dışında müfret muhatabadaki e, açık ve e, muttasıl zamir nedir? El ya'ü y'dir. Mazinin dışında e, olan ve müfret muhatabada olan açık ve muttasıl zamir g'dir. Nahvü tedribine gibi ve idribi, idribi gibi, la tedribi, la tedribi gibi. Tedribine mazinin dışındadır. Yani fiil muzaridir. Müfret muhataba sigasıdır. Müfret müennes muhatabadır. Buradaki y nedir arkadaşlar? Faildir. Açık, e, görebildiğimiz ve fiile bitişik olarak gelmiş olan açık ve muttasıl olan y nedir burada? E, faildir. Evet, idribi'deki y yine faildir. La tedribi'deki y yine nedir? Faildir. Evet, idribi yine emre hazırın müfret müennes muhatabası. Tedribi yine aynı şekilde nehi hazırın müfret müennes muhatabası. Yani dediğimiz gibi mazinin dışındaki bütün müfret müennes muhatabalara, muhatabalar, müfret müennes muhatabalardaki y'ler nedir arkadaşlar? Faildir. Bunu bilelim. Evet. Emmel muzheru. Evet, ama açık isme gelince, failin açık isim olması, zahir isim olmasına gelince fezahirun. E, bu nedir? Açıktır. Yani zamirde olduğu gibi uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Zamirde istitarı vacip olan var, caiz olan vardı. E, ama isimde böyle değil. Yani isim zaten isimdir. Herhangi bir isim fail olarak gelebilir. Darabe Zeydün. Zeydün nedir? Faildir.
E, bu açıktır yani diyor. Fezahirun, bu zahirdir, açıktır. Çok fazla izaha gerek yoktur. Ama amil nasıl gelecek? Bunu açıklıyor İmam Birgivi Hazretleri. Yani fail gelecek isim olarak ama bunun fiili nasıl gelecek? E, şimdi bunları açıklayacak bize. Ve izâ üsnide isnat olunduğu zaman, dayandığı zaman, isnat edildiği zaman neye ileyhi, o isme, zahiri isme, açık isme, muzhere ne isnat edildiği zaman el amilü amil. O açık olan isme e, amil isnat edildiği zaman yecibü vacip olur. Ne vacip olur? İfradühü, amilin müfret olması ve gaybetühü ve amilin e, gayip olması. Velev kâne müennesen, İster müennes olsun, ev mecmuan veya cemi olsun. İster, e, şuradan toplayalım, kendisine amil isnat edildiği zaman e, isterse o isim tesniye veya cemi olsun. İsterse o isim tesniye veya cemi olsun. Amilinin müfret ve gaip, müfret ve gaip, hem müfret hem de gaip olarak gelmesi vacip olur, gerekir. Nahvü darebe zeydani, darebe zeydani gibi ve ezzeydüne, darebe zeydüne gibi. Evet, darabe dövdü. Kim? Ezzeydani, iki zeyd. İki zeyd dövdü. Darabe fiil, ezzeydani faildir. Ezzeydani açık isim olarak, failimiz açık isim olarak gelmiş ezzeydani şeklinde. Kendisine amil olan darabe isnat etmiş. Ee, bu Ezzeydani'nin, bakın burada tesniye olmuş Ezzeydani, müsennene örnek bu. Tesniye olmuş. Ezzeydani'nin amilinin yani darabenin müfret gayip olarak gelmesi vaciptir. Fail müfret olarak geldiği zaman fiil zaten müfret olur değil mi? Mantıklı. Darabe zeydün. Zeyd müfret, darabe de müfret hani diyebiliriz. Ama fail tesniye ya da cemi olduğunda da fiil nedir? Müfrettir diyor İmam Birgivi Hazretleri. Eğer fail tesniye ya da cemi olursa fiil ne olur? Tesniye ya da cemi olamaz. Her zaman nedir? Müfret gayiptir. Niye? Çünkü şimdi Ezzeydani tesniye, darabeyi de tesniye yapalım desek ne olur arkadaşlar? Daraba ezzeydani olur. Daraba'daki elif fail olur. Ezzeydani de fail. E bir fiilin iki faili olur mu? Olmaz. Taaddüdü fail lazım gelir. Failin adetlenmesi iki tane olması lazım gelir. Bu ise asla caiz değildir. Bir fiilin bir tane faili olur. Ve zeydüne. Evet. Darabe ezzeydüne. Ezzeydüne çoğul olan bir açık isimdir. E, amilinin, fiilinin, amilinin, darabenin müfret ve gayip olarak gelmesi vaciptir. Yani failimiz çoğul oldu. Fiilimiz de darabü diye çoğul olacak diye bir şey asla söyleyemeyiz, yapamayız. Niye? Yine aynı mantık. Çünkü darabü olsa oradaki vav fail olurdu. E, ve ne olurdu? Taaddüdü fail lazım gelirdi. Failin iki tane olması lazım gelirdi. Bu ise caiz değildir.
Evet, bu ibareden, şu cümleden anlayacağımız şey nedir? E, fail e, müfret olsun, tesniye olsun, cemi olsun, e, fiilin müfret gayip olarak gelmesi vaciptir. Tesniye de olsa, cemi de olsa fiil asla müfretliğinden ve gayipliğinden taviz vermez. O darebe olarak kalır. Evet, bu şekilde kodlayabiliriz. E, bu konu çok önemli. Yani fiil nasıl gelecek, fail nasıl gelecek? Yani hem cümle kurmamız açısından hem ibareleri okurken e, niçin öyle gelmiş veya Kur'an-ı Kerim'de de çok e, karşımıza çıkıyor. Niçin müzekker gelmiş fiil veya müennes gelmiş gibi. E, bunu e, kural kaydı olarak bilirsek e, çok çok faydamıza olacaktır. Çok basit bir konu ama çok önemli bir konu. Ve imkâne, evet, eğer açık isim olursa nedir olursa müennesen müennes olursa öyle müennes ki hakikiyen hakiki müennes olursa, neden o hakiki müennes veya öyle hakiki müennes ki sıfat oldu burası. Minel ademiyyine ademilerden, insanoğlundan, müfreden ister müfret olsun ev müsennen veya tesniye olsun. Daha nedir olursa e, müennesen kânenin haberi, muttasilen de kânenin haberi. Böyle kânenin haberi adetlenebiliyor. Yani iki tane haber alabilir. E, muttasilen, muttasıl olan neye muttasıl? Bir amilihi, amiline. Evet, eğer e, o açık isim, zahiri isim, müzher isim, e, ister müfret veya tesniye olsun, e, amiline bitişik, Adem oğlundan, Ademilerden, insanoğlundan hakiki bir müennes olursa yecibi vacip olur. Ne vacip olur? Te'nisühü, o amilin müennes olması. İmkâne eğer amil olursa nedir olursa mutasarrifen mutasarrif, çekimli bir fiil olursa. Eğer amil mutasarrif olursa amilinin müennes olması vacip olur. Bu durumlar mevcut ise nahvı darabet hindün, darabet hindün gibi, evil hindani veya darabetil hindani gibi ve zeydün daribetün cariyetühü ve zeydün daribetün cariyetühü gibi. Evet. Şimdi burada bir takım şartlarımız var. Nasıl olursa ne olacak? Şimdi bunu anlayalım. Eğer açık isim müennes olursa ve müennesi hakiki olursa, müennes hakiki ne demek? Karşısında canlılardan bir müzekker olan, gerçek dişi varlıkları gösteren e, müennesler nedir? Hakiki müennestir. Mesela nafizetün pencere demek. E, sonunda T olduğu için bu müennes bir kelimedir. Ama hakiki müennes, gerçek müennes midir? Hayır değildir. Sadece lafzı müennestir. Karşısında canlılardan gerçek bir dişi varlık yoktur. Değil mi? Sadece lafız olarak nafizetün müennes bir kelimedir deriz ama Ademoğlundan yani canlılardan bir müzekkeri yoktur. Dolayısıyla nedir? Hakiki müennes değildir. Sadece lafzi müennestir. Ama hakiki müennes nedir? İmraetün kadın gibi veya hindün Hint gibi karşılığında, karşısında canlılardan bir müzekkeri olan, erkek olan Müenneslere ne diyoruz? Müennes hakiki, yani gerçek müennes diyoruz. Hakiki müennes diyoruz. Ve Ademi'den, insanoğlundan olursa dedik. Şimdi örneğimize bakarak anlatalım. Buralar belli zaten. Darebet dövdü. Kim? Hindün, Hint, Hint dövdü, vurdu. Darebet fiil, Hindün faildir. Şimdi şartlarımıza bakalım. Açık isim olan Hindün müennes hakikidir. Evet, müennes hakiki gerçek bir müennestir. Hem lafzı hem manası itibarıyla gerçek bir müennestir, dişidir. Ademoğlundandır Hint. İnsanoğlundandır. Müfrettir. Müfrettir. Ve amiline bitişiktir. Yani darebetle Hind'in arası herhangi bir şeyle ayrılmamış. Bir mefulle, bir zarfla ayrılmamıştır. Aşağıda ayrıldığını da göreceğiz. E, muttasıldır. Amiline bitişik olarak gelmiştir. Ve fiil mutasarrıftır. Yani darebe mutasarrıf, çekimli bir fiildir. Yani niyame gibi, mesela asa gibi, efal-i medih, efal-i zem dediğimiz böyle gayrimutasarrıf, çekimsiz bir fiil değildir. Mazisi, muzarisi, emri olan çekimli bir fiildir. Dolayısıyla bu amilin müennes olarak gelmesi vaciptir. Darabetin müennes olarak gelmesi vaciptir. Evet. Veya darabetil hindani. El hindani, bakalım şartlara, beş tane şart var. bir. Müennes hakiki olacak. Evet, müennes hakiki olmuş. Ademi'den olacak. Evet, Ademi'dendir. Tesniye olabilirdi. Evet, burada tesniye olmuş. Amiline muttasıl olacaktı. Evet, amiline muttasıl olmuş. Darebetle el hindani'nin arası ayrılmamış ve amil mutasarrıf olmuş. Darebe mutasarrıf çekimli bir fiildir. Dolayısıyla amilin yani darebenin müennes olarak gelmesi vaciptir. Darabet diye müennes olarak gelmiş. Zeydün Zeyd, daribetün dövücüdür. Kim cariyetü? Onun cariyesi. Zeyd'in cariyesi dövücüdür. Daribetün ismi faildir. Şibih fiildir. Cariyetühü onun failidir. Evet, cariyetühü açık isim olarak, failimiz açık isim olarak yani cariyetü olarak gelmiş. Bakalım, eğer açık isim müennes hakiki olursa demiştik. Cariyetü nedir? Müennes hakikidir. Ademi'dendir. İnsanoğlundandır. Müfrettir. Amiline bitişiktir. Hemen amilinin peşinden gelmiş. Araya bir fasıla gelmemiş. Mutasarrıftır. Daribetün mutasarrıf bir e, amilimiz yani mutasarrıftır. Dolayısıyla bu amilin müfret müennes olarak gelmesi vaciptir. Yani müennes olarak gelmesi vaciptir. Daribetün diye müennes olarak gelmiştir. Burayı da anladık. Yani e, kısaca, yani basit bir kodlama yapacak olursak, yani gerçek bir müennesse buradaki e, failimiz fiil de müennes olarak gelir. Kısaca basitçe bu şekilde e, aklımıza, zihnimize yerleştirebiliriz. Ve keza yine böylece amilin müennes olması vaciptir. İza ne zaman? İza üsnide isnat edildiği zaman, e, amil isnat edildiği zaman e, nereye?
İlâ zamiril müennesi, müennesin zamirine. Gayre cem'il müzekkeri, e, müzekker ceminin gayrısında, dışında. Öyle e, cemi ki el mükesseri mükesser olan, yine öyle cemi ki el akili akıl sahibi olan. Akıl sahibi olan cemi müzekker mükesserin dışında e, müennesin zamirine isnat edildiği zaman amil, yine böylece amilin müennes olması vaciptir. Nahvü Hindün darabet gibi. Hindün Hint nedir? Darabet dövdü. Hint dövdü. Darabet fiil. Tahtında altında gizli hiye faildir. Burada e, darabet ne yapmış? Müennes zamire, yani hiyeye isnat etmiştir. Müennesin zamirine, Hind'in zamirine, yani e, hiyeye isnat etmiştir. Dolayısıyla burada da yine darabet diye müfret müennes olarak gelmesi vaciptir. Ve cemi müzekker mükesser akil de değildir. Yani çoğul olan, müzekker olan, mükesser olan, kırık cemi dediğimiz akıl sahibi olan bir cemi değildir. Bundan sonra anlatacağız ne, ol- ne olacağını. Bunun dışında bir kelimedir Hint. Nedir? E, Müfret, yani müennesin zamirine isnat etmiştir darabet. Yine amilin müennes olarak gelmesi vaciptir. Hindün daribetün. Hint dövücüdür. Evet, daribetün e, ismi faildir, şibi fiildir, tahtında hiye faildir. E, amilimiz yani daribetün müennesin zamirine, yani Hind'in zamirine isnat etmiştir. Dolayısıyla amilimizin müfret müennes, yani müennes olarak, müfret müennes olarak gelmesi vaciptir. Eşşemsu daleat, güneş doğdu. Eşşemsü nedir? Müennesi hakiki, e, müennestir, müennesi semaidir. E, Eşşemsu daleat, daleat fiil, tahtında hiye faildir. Amil müennesin yani eşşemsünün zamirine isnat etmiştir. Müennes olarak gelmesi vaciptir. Daleat diye müennes olarak gelmiş. Eşşemsu daleatün güneş doğucudur. Daleatün ismi fail, tahtında hiye faildir. Amilimiz yani daleatün müennesin zamirine, yani şemsin zamiri olan hiyeye isnat etmiştir. Daleatünün müfret müennes olarak gelmesi vaciptir. Ve fi gayrihima, bu son iki yerden başkasında, yani e, ister müfret ister tesniye olsun, ademiden müennes hakiki olan, amiline bitişik olan ve amil mutasarrıf olan ve e, müennesin zamirine isnat olunan yerlerin dışında yecüzü caiz olur. Ne caiz olur? Te'nisu amilihi. Evet, ismin amilinin olması, o açık ismin amilinin olması, e, müennes olması ve tezkiruhu veya mü, e, ve müzekker olması. İmkâne müennesen, eğer o isim müennes olursa, evet, yani müennes bir faile isnat edilirse, evet, bu iki yerin dışında eğer e, fail, yani o açık olan isim müennes olursa, amilinin e, müennes ve müzekker olması caiz olur. Bakalım. E, nahvü dalaat, evdale aşşemsü gibi.
Evet, şimdi dalat doğdu. Ne doğdu? Eşşemsü güneş. Güneş doğdu. Şimdi arkadaşlar burada beş şart var demiştik. Bu beş şartı tek tek nasıl bu beş şartın olmadığını ve bu beş şart olmadığı zaman da nasıl amilinin müzekker veya müennes olmasının caiz olduğunu anlatacak İmam Birgivi Hazretleri. Şimdi bu beş şart olsa amil müennes olarak gelmesi vacip. Bu beş şart olmazsa müennes olabilir, olmayabilir. Caiz demek ne demek? Olsa da olur, olmasa da olur. Yani müzekker ve müennes olması caizdir demektir. Evet, dalaat doğdu, eşşemsü güneş doğdu dedik. Burada dalaat fiil eşşemsü faildir. Açık olan ismimiz, zahiri ismimiz yani eşşemsü müennes midir? Müennestir. Evet ama hakiki müennes değildir. Yani karşısında canlılardan bir müzekkeri olan, erkeği olan bir e, müennes değildir. Dolayısıyla burada bu beş şarttan şu hakikiyen şartı mevcut olmadığı için e, fiil olan dala'nın dalaat diye müennes olarak gelmesi, dala'a diye müzekker olarak gelmesi caizdir. E, mantık olarak şöyle düşünebiliriz. Lafzı nedir? E, müzekkerdir. Lafzına hamlen dala'a diye müzekker olarak gelebilir. E, ne kadar müzekker olsa da bu müennesi semaidir deyip e, buna hamlen dalaat diye müennes olarak da gelebilir. Veya sarat yürüdü ne? Ennakatü dişi deve, dişi deve yürüdü. Sarat fiil ennagatü faildir. Zahiri isim olan ennagatü olan failimiz müennestir. E, müennesi de hakikidir. Yani dişi devenin karşısında e, bir müzekker vardır. E, erkek deve vardır. E, müennesi hakikidir ama ademiden değildir. Minel ademiyyine kaydı yerine gelmemiştir. Şartı yerine gelmemiştir. E, dolayısıyla burada da fiilin sarat diye müennes, sara diye müzekker olarak gelmesi caizdir. Caet evcail müminat, mümin kadınlar geldiler. Evet, caet fiil el müminat faildir. El müminat olan zahiri ismimiz müennes hakikidir. Mümin kadınlar gerçek bir müennestir. İnsanoğlundandır ama cemidir. Müfret ya da tesniye olmamış, cemi olmuştur. Dolayısıyla caet diye müennes, cae diye müzekker olarak gelmesi caizdir amilimizin. Caet evca el gaziyel yevme imraetün. Caet geldi. El kime? El gaziye, kadıya. Nerede? El yevme bugün. Kim? İmraetün bir kadın. Kadıya bugün bir kadın geldi. Burada caet'ten bakalım. Caet fiil e, imraetün faildir. E, fail olan açık zahir ismimiz olan imraetün e, müennes hakikidir, ademidendir, müfrettir ama bakın yine burada amiline muttasıl olma e, şeyi yoktur. Şartı yok, yerine gelmemiştir. Çünkü mef'ul olan el-gaziye ve yine zarf olan el-yevme ile arası ayrılmış, uzak düşmüş, ayrı düşmüş fiilinden, caetten veya caeden. E, dolayısıyla Amilin müennes olarak gelmesi vacip değil. Müzekker de gelebilir, müennes de gelebilir. Caet diye müennes, cae diye müzekker olarak gelebilir. Caetil gaziye diyebiliriz veya cael gaziye diyebiliriz. Er-ricalü caet evcaü. Adamlar geldiler. Evet. Er-ricalü adamlar e, kelimesi. Şimdi racül kelimesi de neye örnek? Şu ikinci kısımdaki şu cemi müzekker mükesser akil olana örnek arkadaşlar. Cemi müzekker mükesser akildir er-ricalü. E, dolayısıyla bu fiilin caet diye müfret müennes e, veya caü diye cemi müzekker olarak gelmesi nedir? Caizdir. Evet. E, şöyle bir durum var. Er-ricalü nedir? Cemidir. Ve her cemi arkadaşlar, yani bunu not olarak mutlaka hepsini yazıyoruz da bunu da yazalım. E, bütün cemiler, cemi müzekker salimin, müslimüne gibi cemi müzekker salimin dışındaki bütün cemiler e, müennes hükmündedir. Müfret müennes hükmündedir. Cemaat teviliyle diyebiliyoruz biz bunu. Cemaatün tevilinde olduğu için müfret müennes hükmündedir. Aynı cemaat kelimesi gibi kabul ederiz onu. Dolayısıyla böyle müfret müennes hükmündedir. Dolayısıyla er-ricalü, yani burada müennesin zamirine isnat edildiği zaman demiştik ya, buna bu örnek aslında. Şimdi caet fiili müennes olan er-ricalü'nün zamirine yani hiyeye isnat etmiştir. Dolayısıyla burada da caet diye de gelebilir, caü diye de gelebilir. Müfret müennes veya cemi müzekker olarak gelebilir. Er-ricalü'nün manası müzekkerdir. Manası müzekkerdir. Adamlar demektir. Ama lafzı nedir? E, müennes hükmündedir arkadaşlar. Bunu bilelim, kafamız karışmasın. Yani sadece gayri akil çoğullar müfret müennes hükmünde değildir. Yani bütün çoğullar aslında müfret müennes hükmündedir. Bunu da şu şekilde kodlayabiliriz. Şimdi manası çoğul, e, müzekker ve çoğuldur. Yani cemi müzekkerdir. Cemi ve müzekkerdir. Erkeklere gidiyor. Cemi müzekkerdir. E, manasına hamlen caü diye böyle cemi müzekker olarak gelebilir. Ama lafzı nedir? Cemaat teviliyle müfret müennes hükmündedir. Er-ricalü demek cemaatün, bir cemaat demektir. Dolayısıyla cemaatün kelimesi bir müfret müennes olduğu için caet diye ona giden zamirin de caet hiye diye, yani hiyeye giden zamirin de, yani hiyenin fiilinin de e, caet diye müfret müennes olarak gelmesi vaciptir. Yani cemaat teviliyle müfret müennes olduğu için er-ricalü caet diye onun fiilinin de, ona giden zamirin fiilinin de daha doğrusu müfret müennes olarak gelmesi e, olabilir. Hem lafzını hem de manasını hamlen böyle e, iki fiil gelebilir. Bu çok önemli ve bence çok güzel bir kodlama. Yani bu şekilde kodlarsanız, mantığını anlarsanız ezberlemenize bile gerek kalmaz.
Bir fiil niye müzekker gelir, niye müennes gelir, niye çoğul gelir, niye tekil gelir? Yani bunları bilmemiz gerekiyor. Mantığını bilmemiz gerekiyor. Yoksa ezberle, sadece ezberle olacak şeyler değil. Caet er-ricalu. Caet geldi. Kim? Er-ricalu. Adamlar geldi. Er-ricalu cemi müzekker mükesser akildir. Çoğuldur. Cemidir yani çoğuldur. Müzekkerdir yani erkeklere raci. Mükesserdir yani kırık çoğul. Ço tekili az sonra anlatacağız gerçi ama çoğu tekili racülündür, çoğulu ricalündür. Müfredinin kalıbı değişmiş. Buna cemi teksir diyoruz. Kırık cemi, kırılmış artık müfredi. Tamamen değişmiş, dağılmış ve akıl sahibidir. Cemi müzekker mükesser akildir. Bunun fiilinin caet diye müfret müennes, cae diye müfret müzekker olarak gelmesi caizdir. Bu da çok çok önemli bir konu. Kur'an-ı Kerim'de geçen mesela galet rusulühüm diyoruz. Ee, değil mi? Burada bakın müfret müennes olarak gelmiş gibi. Ee, yani niye? Çünkü cemi müzekker mükesser akilse bir e, fail, rusul gibi, rical gibi amili e, galet diye de gelebilir. Galet rusulühüm. Burada müennes gelmiş veya gale rusulühüm de olabilir idi. Burada da caet diye müfret müennes, cae diye müfret müzekker olarak gelmesi caizdir. Mantık yine burada olduğu gibi bence. Yani lafzına hamlen, lafzı müfret müennes hükmünde olduğu için cemaat teviliyle e, fiilinin de müfret müennes olarak gelmesi, mana itibarıyla müzekker olduğu için de cae diye müfret müzekker olarak gelmesi caizdir. Cemi müzekker olamaz. Niye? Hani lafzı cemi müzekker niye caö diye lafzı çoğul olarak gelemez? Cemi müzekker olduğu halde niye fiili cemi olarak gelemez? Çünkü failin taaddüdü lazım gelir. Caö desek orada vav fail olurdu. Er-ricalü de fail ama bir fiilin iki tane faili olmaz dedik. Evet, burada müennes konusuna geçiyor. Buraya geçmeyelim arkadaşlar. Zamir konusunu bitirmiş olduk. Yani failimiz merfuattan olan, mamul olan, merfu mamul olan e, merfu mamulümüz e, ne olur? Zamir olabilir, ismi zahir olabilir demiştik. Zamiri anlattık. İsmi zahiri anlattık. Çok çok önemli konulara değindik. Umarım faydalı, feyizli, bereketli bir ders olmuştur. Yine çok önemli bir konu. Müennes konusuna, müenneslik alametlerine değineceğiz. İnşallah bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.